Mücadele, yani derdini Allah'a arz etmek. Sessizce değil, samimiyetle. Bu sure, bir kadının sesiyle başlar ve kalbin kime ait olduğu sorusuyla biter. Sure, bir kadınla başlar. Haksızlığa uğramış bir kadın. Peygambere derdini anlatır. Ama asıl muhatabı Allah'tır. Kur'an şöyle buyurur: Allah, seninle tartışan kadının sözünü işitmiştir. Bu ayet şunu öğretir. Allah, sesi yükselene değil, kalbi yananın yanındadır. Tasavvufa göre bu, şudur. Kalpten çıkan bir feryat, arşa ulaşır. Allah, cahiliye geleneği olan zıharı iptal eder. Çünkü İslam'da söz, oyuncak değildir. Her sözün bir bedeli vardır. Dil, kalbin tercümanıdır. Sure burada şunu öğretir. Sözün varsa, sorumluluğun da vardır. İnsan bazen gizlenebileceğini sanır. Ama Kur'an der ki, Allah, yaptıklarının hepsini haber verecektir. Tasavvuf bunu şöyle okur. Gizli günah, gizli kalmaz. Gizli niyet, gizli değildir. Allah, kalbin içindedir. İnsanlar fısıldaşır. Plan yapar. Ama Allah buyurur. Üç kişinin gizli konuştuğu yerde dördüncü Allah'tır. Bu ayet, Sufi için çok nettir. Allah'ın olduğu yerde hile barınmaz. Kalbi temiz olanın, fısıltıya ihtiyacı yoktur. Kur'an burada çok incelikli bir şey öğretir. Mecliste yer açmayı, birbirine saygıyı ve ardından şunu söyler: Allah, iman edenlerin derecelerini yükseltir. Yani yükseliş makamla değil, edeple olur. Peygamberle konuşmamın bile bir adabı vardır. Kur'an, bu adabı öğretir. Mesaj nettir. Allah'a yaklaşmak, ciddiyet ister. Tasavvufta bu, edep yahu sözüdür. Sure burada sertleşir. Çünkü mesele nettir. Allah'ın tarafı, nefsin tarafı, iki arada olunmaz. İnsan diliyle iman edip, kalbiyle başka tarafa meyledemez. Ve sure şu ayetle biter. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte Kur'an'ın cenneti budur. Tasavvufun işaret ettiği hal budur. Bahçeler, ırmaklar, köşkler. Hepsi bunun sonucudur. Mücadele Sûresi şunu öğretir. Allah, mazlumun sesini duyar. Kalpte olanı bilir. Tarafsızlık yoktur. Ve gerçek kurtuluş, rıza halidir. Gerçek cennet, Allah'ın razı olduğu bir kalptir.